Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu iki rengimle sizler için çok kolay bir örgü modeli anlatımı yapmaya çalışacağım. Şöyle sarı ve kahverengi tonlarında iki tane rengim var. E, iki buçuk milimetrelikte bir tığım var arkadaşlar. İplerim de bebe yünü. Sizlere anlatacak olduğum modelle çok güzel yelekler, battaniyeler, çantalar ve daha birçok alanda kullanabileceğiniz örgüler yapabilirsiniz. Şimdi hazırsanız e, iplerinizi alın. En az iki tane renk alın ve modelimizin anlatımına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kahverengi ipimi aldım ve bir miktar zincir çekerek başlıyorum. Siz de böyle yapacağınız şey boyutunda ölçüp zincirinizi çekip modelin anlatımına geçebilirsiniz. Ben burada modeli e, anlatacak kadar bir parça üzerinde sizlere göstereceğim. Sizler bunu daha büyük modellere uyarlayabileceksiniz. Şöyle bir miktar zincir çekiyorum. Bu kadar benim için yeterli arkadaşlar. Modeli sizlere anlatacak kadar yeterli. Evet. Şimdi sizlere modelin anlatımını yapabilirim. Böyle bir miktar çektim. Şimdi başını bir kez doluyorum. Son yaptığım zincirden itibaren sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirden girip buraya yuva edinip buraya ikili bir trabzan yaptım. Bakın. Şimdi üzerine bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar doladım. Aynı yuvaya girip buraya ikili bir trabzan yaptım. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Buraya arkadaşlar V yapmış oldum. Başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirden giriyorum. Tekrardan uzatıp buraya ikili bir trabzan yaptım. Bakın şöyle göstereyim size. bir, iki, üç zincir araya çektim. Başını bir kez doladım. Aynı yuvaya girip buraya ikili trabzan yaptım ve bir tane böyle V oluşturdum. Bir zincir çektim, bir kez doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirden girip aynısından yapıyorum. bir, iki, üç zincir araya, başını doladım ve girdim, iki, iki çektim arkadaşlar. Sıranızın sonuna kadar bu şekilde e, V'ler oluşturuyoruz. Ben de aynısını yapacağım. Aralarda bir zincir çektim. Doladım başını bir kez ve zincirimde üç tane boşluk atlayıp dördüncünün içinden girdim ve ikili bir trabzan yaptım. üç zincir çektim, doladım, aynı zincire girip tekrar bir V yaptım arkadaşlar. Bakın zincirimin sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Ben bunu sıra sonuna kadar yapıp hemen geleceğim. Arkadaşlar sıramın sonuna kadar bir sıra boyunca bu şekilde V'lerimi oluşturdum.
Sıramın sonundaki son yaptığım V'den sonra, yani bu iki tane trabzandan sonra kenar trabzanımı oluşturmak için bir zincir çektim. Başını bir kez doluyorum ve yanındaki bir zinciri atlayıp bir sonrakine batıyorum. Şurada bir tane zincir atladım. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekip burayı uzatıp bırakıyorum. Şimdi böyle bir parça olacak elinizde. Tabii sizinki daha uzun olacak arkadaşlar. Sarı ipimi aldım. Sarı ipimi şimdi ekleyeceğim. Elime doladım. Bu sarı ipi en baştan ekliyoruz. Şuradaki bakın kenar trabzanının tepesindeki zincirden, tepe zincirinden girip bu şekilde eklememi yapıyorum. Buraya şöyle düğümledim. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çektim arkadaşlar. Burayı iyi izleyelim. Başını bir kez doladım. Şimdi burada şu iki tane trabzanın ortasındaki bu battığımız yuvaya sarı ipimizle batacağız. Bakın şu yuvaya batıp uzatıyorum ve yukarı doğru buraya da bir trabzan çıktım. Arasına üç tane zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere girip tekrardan batıyorum. Şimdi araya bir zincir. Bakın sıradaki iki V'nin arasına geldim. Şu yuvayı görüyorsunuz. Başını dolayıp o araya batıyorum. Buraya da bir trabzan çıktım. Araya üç zincir. Tekrar doladım ve aynı yere girip buraya bir V çıktım. Bir kez zincir çekip başını doluyorum ve buraya da aynı işlemi yapıyorum. Bakın şu orta kısmına başını dolayıp battım. İkili trabzan yaptım. Arasına üç zincir. Tekrar doladım ve buraya ikili trabzan yaptım. Arkadaşlar bu şekilde model ilerleyecek sıra sonuna kadar. Aynısını bir zincir çekip devamındaki bu iki V'nin arasına yapıyorum. Bakın şu kısmı. Başını doladım. Buraya batıyorum ve buraya ikili trabzan yaptım. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Sonra arkadaşlar başını dolayıp aynı yere giriyorum ve buraya da ikili bir trabzan yapıyorum. Şimdi şu kalan iki tane V'nin de içine aynısını buradaki gibi yapacağım. Şimdi arkadaşlar bir sıra boyunca ben böyle sarı ipimle bütün V'leri yaptım. Sıra sonunda bakın bir tane kenar trabzanım var. Bunun için bir zincir çektim. Başını bir kez doladım. Kenar trabzanın tepe zincirine batıyorum. Bir de şuradaki zincirimin içinden geçirip bunu böyle küçültüyorum arkadaşlar. Şöyle tutup her ikisinin de içinden geçip buraya ikili bir trabzan yapıyorum ve şuradaki zinciri çekip kısaltıyorum. Bakın bu şekilde. Bakın böyle.
Bir tane zincir çektim ve burada, pardon, bir zincir çekmiyorum, çok özür dilerim. Bunu kısalttıktan sonra kahverengi ipimi alıp yukarıya doğru çekiyorum ve bu şekilde devam edeceğim. Şimdi üzerine dört tane zincir çekip diğer tarafına döneceğim. Bu şekilde ip değişikliğimi arkadaşlar yapıyorum. Başını bir kez doladım. Şimdi burada e, ne yapıyoruz? Şu alttaki kahverengi üç tane zincirimiz vardı. Bakın onu şöyle yukarıya doğru çıkartıyoruz ve onun içinden giriyoruz. Ama sakın e, sarıya batmayın. Kendi rengi neyse, bakın şu an kahverengi örüyorum. Kendi neyse, rengi neyse altta da onun zincirini çıkartıp sarı ile birlikte içinden geçiyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Arasına üç zincir, tekrar doladım. Yine bakın orta kısma batıp aynı şekilde buraya yapıyorum. Bu şekilde bir görüntü oldu. Araya bir zincir, tekrar doladım. Bakın sıradaki V'min içine girdim. Bu sıradaki V'mde e, ayırdım bakın bu kısmı. Ve şuradaki kahverengi üç zincir çekmiştik hatırlarsanız. Bunu böyle yukarıya doğru çıkartıp içinden girdim. Sarı zincirimle beraber bunu böyle ikili trabzan çekiyorum. Arasına üç tane zincir, tekrar dolayıp aynı yere girdim ve bu şekilde trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar böyle. Tekrardan bir zincir çektim. Aynı işlemi bir sonraki bu iki V arasına yapıyorum. Tekrar başını doladım. Bakın azıcık ayırıp tığımla şu kahverengi üç zinciri yukarıya doğru çıkartıyorum. Şöyle arasından gireceğim. Tekrar göstereyim. Bakın şu üç kahverengi zincirimin bakın şu aradan girdim. Sarı ile beraber onu birlikte çıkıyorum ve buraya bir trabzan yaptım. üç zincir, tekrar doladım. Aynı yere girip bir trabzan yaptım. Arkadaşlar görüyorsunuz model oturmaya başladı. Şimdi bunu sıranın sonuna kadar yapıp geliyorum. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar geldim. Sıra sonundaki yaptığım bu son V'de, V'den sonra şöyle odaklayayım. Bir zincir çekiyorum ve şuradaki sarının üzerine modelim için kenar trabzanını kuracağım. Başını bir kez doladım. Köşedeki zincirin tepesinden tığımla giriyorum. Şöyle çok sıkı çektiğim için evet. Şöyle girdim. İkili bir trabzan yaptım. Bakın şöyle. Sonrasında bir zincir çekip uzatıyorum ve bu sıramız bitiyor. Bir sonraki sırada arkadaşlar şuradaki sarı ipimle devam edeceğim. Hiç ip kırmadan iki taraflı modelimizi öreceğiz. Zaten her iki tarafından da aynı desen çıkacağı için sorun olmayacak. Şu kenarda dört zincir çekmiştik hatırlarsanız. Bu dört zincirden bir tanesini şu arada bırakıyorum. Şu üçüncüden batıyorum. Şöyle battım bakın. Sarı ipimi aldım. Buradan geçirdim.
Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve aynı işlemi buraya yapıyorum. Başını bir kez doladım. Bakın şöyle sarı zincirimi şöyle çıkartıyorum. Kahverengiyle beraber ikisinin içinden geçip trabzan yaptım. üç zincir doladım. Aynı yere batıp buraya bir V yaptım. Bakın bu şekilde. Bir zincir, bakın sıradaki kahverenginin içinden şöyle ayırıp sarı zinciri çıkartıyorum ve altından girip buraya bir trabzan yaptım. Üzerine üç zincir, tekrar aynı yere girip bir trabzan daha yaptım. Bir zincir, aynı işlemi buradaki kahverengiye de yapacağım. Yine bu sarı zinciri böyle çıkartıp azıcık tığınıza çıkartın ki batması kolay olsun. Oraya gireceğim arkadaşlar. Şimdi bunu ben sıra sonuna kadar yine yapayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar sıramın sonuna kadar aynı işlemlerimi yaptım. Sıra sonunda bakın son sarı ipimle V'mi yaptım. Şöyle netleştirelim. Bir tane zincir çekip şu kahverengi köşeye batacağım. Ama bakın burada e, bir tane de şeyim var. E, ipliğim var yani. Bunu da şu şekilde sıkıştırıyorum. Başa döndük zaten. Başını bir kez doladım. Şu kenar trabzanındaki üst zincire batıyorum. Tepe zincirine. Battıktan sonra bir de bu zincirin içinden, ilmeğin içinden geçeceğim. Ki o da çözülmesin arkadaşlar. Her ikisinin içinden de geçip şöyle birazcık küçülttüm. Sarı ipimle geçtim. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum ve kahverengi ipimi böyle sıkıştırıyorum. Şimdi sarıyı bıraktım, kahverengiye geçeceğim. Arkadaşlar başa döndük. Bundan sonrasında hep aynı şeyleri yapıyoruz. Aynı tekrarı yapacağız. Bakın kahverengi ipimi geçirdim. Çok da sıkmayın. Üzerine dört zincir çektikten sonra arka tarafına dönüp yine bu sarı trabzanı ayırıp başını bir kez doluyorum. Şuradaki kahverengi zincirin altından girip her ikisini birlikte bu şekilde trabzanla bağlıyorum. Araya üç zincir, tekrar aynı yere girip buraya bir V yapıyorum. Sonra bir zincir çekip sıradaki sarı V'nin içine girmek üzere hazırlanıyorum. Arkadaşlar modelimiz bu kadar. Bundan sonra hep aynı işlem. Sıra sonuna geldiğim zaman kahverengiyle tekrar sıra başına dönüp bu sarı ipimi bir üst sıraya geçireceğim. İşlemler aynı. Şimdi ben size bunun büyümüş halini, tamamlanmış halini hemen göstereceğim.
Arkadaşlar ben şöyle kamera arkasında bir parça hazırlayıp sizlerin karşısına getirdim. Modelimi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Benim çok hoşuma gitti. Çok kullanışlı ve kolay da bir model. Çok da sağlam oldu arkadaşlar. Şuralardaki başak deseni geçişini görüyorsunuz. Şöyle çift taraflı kullanabileceğiniz harika bir desen oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben bu iki renkle denedim. Sizler de farklı renklerde deneyerek modeli e, görebilirsiniz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ve videomu da beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.